Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere halk hikayesinden bahsedeceğim ve ardından soru çözümüne geçeceğiz. Halk hikayesi, gerçek ya da gerçeğe yakın olayların anlatıldığı uzun soluklu anlatım türüdür. Geleneksel bir içeriği olan, kuşaktan kuşağa sözlü olarak aktarılan öykülerdir. Halk hikayeleri, Türk edebiyat geleneğinde yaygın olarak 16. yüzyıldan itibaren görülmeye başlamıştır. Halk hikayelerinin şekil, dil ve anlatım özelliklerine bakalım. Halk hikayeleri halkın sözlü geleneğinden şekillenmiştir. Yani yazarı belli değildir. Biz bu türlere anonim eserdir diyoruz. Nazım nesir karışık bir anlatıma sahiptir. Olaylar düz yazı yani nesir biçiminde, konuşmalar şiir yani nazım biçiminde verilmiştir. Manzum parçalarda genellikle hece ölçüsü kullanılmıştır. Hecenin daha çok 7'li, 8'li ve 11'li kalıbı kullanılmıştır. Halk hikayelerinin değişmeyen kısımları manzum olanlardır. Mensur kısımlarda anlatıcı konuyu değiştirmemek şartıyla hikaye eklemeler ya da çıkarmalar yapabilir. Bu ek hikayeler her anlatıcıda farklılık gösterebilir. Aslında olmayan anlatıcısına göre eklenebilen kısa hikayelere karavella adı verilir. Giriş kısmında masallar kadar uzun olmasa da kalıplaşmış sözler yer alabilir. Halk hikayelerinin dili sözlü anlatımlarda sade ve anlaşılırdır. Yazılı metinlerde ise daha ağırdır. Sözlü kaynakların dil özelliklerinde anlatıldığı coğrafyanın ağız özellikleri öne çıkarılabilir. Halk hikayelerinin içinde masal, efsane, dua, atasözleri gibi diğer ürünlere de yer verilebilir. Halk hikayeleri ilahi bakış açısıyla oluşturulmuştur. İlahi bakış açısının diğer bir adı ise hakim bakış açısıdır. Yani anlatıcı yaşanmış, yaşanan ve yaşanacak olan her şeyi bilir. Halk hikayelerinin içerik özelliklerine bakalım. Halk hikayelerinin konuları genellikle aşk ve kahramanlıktır. Olaylar gerçek veya gerçeğe yakındır. Halk hikayelerinde kahramanlar destanlardaki kadar olağanüstü özellikler taşımaz. Fakat bu hikayeler az da olsa olağanüstü unsurlar taşıyabilir.
Halk hikayelerinde kahramanlar benzer özellik taşır. Kahramanlar genellikle ailenin tek çocuğu olup olağanüstü bir şekilde dünyaya gelir. Sevgi konulu halk hikayelerinde padişah ve vezirin çocuğu olmaz. Gurbete çıkarlar. Dinlenmek ve ibadet etmek için bir su başında dururlar. Namazlarını kıldıktan sonra dervişle karşılaşırlar. Onun verdiği elmanın yenmesiyle eşleri hamile kalır, çocukları olur. Padişah ve vezirin çocukları zeki, güzel ya da yakışıklıdır. Bu çocuk dışında padişah ve vezirin başka çocukları olmaz. Bu yüzden gerek halk hikayesinin kadın kahramanı, gerek erkek kahramanı tektir. Halk hikayelerinin şahıs kadrosu geniş değildir. Asıl kahramanların dışında kahramanın yakın çevresi, yani anne babası, kardeşi vardır. Yöneticilere bakacak olursak padişah ve vezir, yardımcı tiplerde Hazreti Hızır ve dervişler bulunur. Bunun yanında ara bozucular ve hayvanlar da yer alır. Halk hikayesinde kahramanlar genel olarak dört biçimde aşık olur. Rüyada bade içme yoluyla, ilk görüşte aşık olma yoluyla, resme bakarak aşık olma, aynı evde büyüyen kahramanların kardeş olmadıklarını anlayınca aşık olmadır. Bade içme yoluyla aşık olmaya örnek verecek olursak Kerem ile Aslı, Aşık Garip örnek verilebilir. Halk hikayelerindeki kahramanların dua ve bedduaları gerçekleşir. Halk hikayelerinde mekan üzerinde yaşanan dünyadır. Fakat bazı halk hikayelerinde mekan Kafkaslar, Orta Doğu'dur. Halk hikayeleri genellikle mutlu sonla bitmekle beraber mutsuz sonla bitenler de vardır. Halk hikayelerini genelde aşık adı verilen saz şairleri tarafından anlatılır. Halk hikayenin bölümlerine bakalım. Fasıl, döşeme, asıl olay, dua ve efsane olmak üzere 5 bölümü vardır. Fasıl bölümünde aşık hikayeye geçmeden önce dinleyiciye anlatacak olayları hazırlamak için şiirler, türküler okuduğu bölümdür. Yani burada aşık ustalığını gösterir. Döşeme bölümünde mekan, zaman ve kahramanlar tanıtılır. Bu bölüm kalıplaşmış ifadelerle başlar. Asıl olay bölümünde ise asıl konuya geçilir. Dua bölümünde hikaye ya mutlu sonla biter ya da mutsuz sonla biter. Bu bölümde sevip de kavuşamayanlar için dua edilir. Efsane bölümü hikayeyle doğrudan ilgisi olmayan bölümdür.
Konularına göre halk hikayeleri. Aşk konulu halk hikayelerine örnek verecek olursak, Kerem ile Aslı, Arzu ile Kamber, Tahir ile Zühre örnek verilebilir. Kahramanlık konulu halk hikayelerine örnek verecek olursak, Köroğlu hikayesi, Hazreti Ali ile ilgili hikayelerdir. Sorularımıza bakalım. Halk hikayelerinin konusu nedir? A. Aşk kahramanlık, B. Aşk doğa, C. Doğa olağanüstü olaylar, D. Din kahramanlık, E. Din aşk. Halk hikayelerin içerik özelliklerinde bahsetmiştik. Halk hikayenin konuları genellikle aşk ve kahramanlıktır. Yani cevabımız A. Bu parçada tanıtılan yazı türü aşağıdakilerden hangisidir? Gerçek ya da gerçeğe yakın olaylar anlatılır. Geleneksel bir içeriği olan, kuşaktan kuşağa sözlü olarak aktarılan halk edebiyatı ürünlerindendir. Genellikle aşk, kahramanlık konularını işler. Belirli anlatıcıları vardır. Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin örneklerden birkaçıdır. A. Hikaye, B. Masal, C. Roman, D. Halk hikayesi, E. Efsane. Bu parçada bize halk hikayesinin özelliklerinden bahsetmiştir. Yani cevabımız D'dir. Üçüncü sorudayız. Halk hikayesi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Aşıklar tarafından anlatılan manzum ve mensur bölümlerden oluşan ürünlerdir. Evet, halk hikayeleri aşıklar tarafından anlatılıyordu. Hem düz yazı şeklinde hem de şiir şeklinde bölümleri vardı. Yani A seçeneği doğru. B'ye bakalım. Hikayeler anonimdir. Evet, halk hikayelerin yazarı belli değildi. Yani B seçeneği de doğru. C seçeneğinde destana göre olağanüstü özellikler fazladır. Halk hikayelerinde de olağanüstü özellikler vardı fakat destana göre daha azdı. Cevabımız ortaya çıktı. Cevabımız C. Ama biz diğer seçeneklerde hikayelerde konu çoğunlukla aşktır. Evet, halk hikayelerin konusu aşk ve kahramanlıktı. E seçeneğinde aynı hikayenin birden çok varyantı bulunur. Evet, bu da doğru. Dördüncü sorudayız.
Halk hikayelerinde anlatıcı konuyu değiştirmemek şartıyla istediği değişikliği yapma serbestliğine sahip olduğu kısma ne denir? A. Mensur, B. Karavelli, C. Manzum, D. Selçuk, E. Fasıl. Halk hikayelerinde anlatıcı konuyu değiştirmemek şartıyla istediği değişikliği yapabilirdi. Ama bunu düz yazı bölümünde yapıyordu. Yani mensur bölümünde değişiklik yapabilir. Cevabımız A'dır. Beşinci sorudayız. Halk hikayeleri nokta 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 karışımı anlatmalardır. Buna göre aşağıda yer alan seçeneklerden hangisi doğrudur? A. Nazım masal, B. Nesir fıkra, C. Nesir efsane, D. Nazım nesir, E. Nazım fıkra. Halk hikayeleri nazım nesir karışık bir anlatıma sahipti. Yani cevabımız D. Son sorudayız. Aşağıdakilerin hangisi halk hikayelerinin özelliklerinden biri değildir? Konuları genelde aşk, kahramanlıktır. Evet, halk hikayelerinin konuları aşk ve kahramanlıktı. A seçeneği doğru. B seçeneği, anlatılan bazı olayların tarihle yakın ilişkisi vardır. B seçeneğimiz de doğru. C. Olağanüstü özelliklere yer verilir. Destanlar kadar olağanüstü özellikler olmasa da halk hikayelerinde de az da olsa olağanüstü olaylar vardır. C seçeneğimiz de doğru. D. Kahramanlar genellikle ailenin tek çocuğudur. Evet, kahramanlarımız ailenin tek çocuğuydu. E. Kahramanlar hep aynı şekilde aşık olur. Kahramanlarımız hep aynı şekilde aşık olmuyorlardı. Dört biçimde aşık oluyorlardı. Bade içme yoluyla, ilk görüşte aşık olma, resme bakarak aşık olma ve aynı evde büyüyen kahramanların kardeş olmadıklarını öğrenince birbirlerine aşık olmalarıydı. Yani cevabımız E. Cevapları da tekrardan verdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.